Selamünaleyküm. Bayanlara ayırdık orayı. Bak sen buraya ne güzel oturmuşsun. Oraya ikisi oturmuş. Bayanlar rahat otursun diye orayı ayırdık sadece. Sen doğru yerde oturuyorsun. Burası açık. Herkes açık burada. Gönlünü kırmadan nasıl uyarırım sen bilirsin. Ulu orta söylemeyeyim usulca. Bak şurada şöyle yazı yazıyor diyeyim. Kulağına söyleyeyim ben. Kay o yanına, kay o yanına, kay o yanına. Etçik, etçik kay, etçik kay. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi Allah razı olsun. Sen nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyiz hamdolsun. Şuradaki yazıyı gördünüz mü? Şurası hanımefendiler ayrıldı diye burası.
Öyle mi?
Görmediniz mi o yazıyı?
Ben fark etmedim.
Sadece şurayı. Birbirimizden konuşuyor. Kadınlar yer bulamıyor oturmaya. Erkekler oturuyor dedi. Kalanı hepsi erkeklerin. Şu arkalar, şuralar, buralar. Sadece şurayı bayanlara ayırdık.
Evet.
İyi etmemişik mi? Çok rahat otursun bayanlar. Yer bulamıyorlar. Eşiniz değil mi? Tamam, oturabilirsin. Yenge beraber tamam. Şu abimize de ben kibarca bir <laughs> nezaket hürmet cennete götürüyorum. Bu banklar hanımefendilere ayrılmıştır. Lütfen öncelik tanıyın. Teşekkür ediyoruz ilginiz için. Bizzat takip ediyoruz gördüğünüz. Abla otur. Otur. Otur yerine. Otur. Otur. Geliyor dolduruyor, otur.
A few moments later.
Seni görünce daha memnun oldum.
Allah sizden razı olsun.
Gerçekten, yani biz oraya bir yere ayırmışım.
Ayırdık orada bak. Hala erkek oturdu mu ya, bak geldi dayı yine oturdu oraya. Deminden şey yaptık, anlattık. Bak oraya da erkekler oturdu. Ya oraya yazmışık işte. Oturmayı ver ya oraya, yer mi yok? Her yer boş. Yazıyı biraz büyütelim, anlaşıldı o. Anlaşıldı.